Merhaba sevgili örgü severler. Şerife'nin Örgüleri YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Ben Şerife Mutlu. Yine çok güzel, kolay, alternatifli bir model. İster spor yelek modeli yapın, ister anneyeleği yapın, ister çeyizlik yelek yapın, ister ince, ister kalın ip. Biliyorsunuz siyah renk çok model göstermez ama siyah renge çok güzel giden bir model. Dediğim gibi siz her türlü neye kullanmak isterseniz çocuk kıyafetlerinde de kullanabilirsiniz, bebek örgülerinde de kullanabileceğiniz bir model. Hem ince hem kalın ipe yapılışını da gördüm. Çok da hoşuma gitti. Tavsiye edebileceğim güzel modellerden bir tanesi daha. Hem de <clears throat> yeni yeni örgüye geçmiş kişilersiniz, özellikle örgü severlerseniz tavsiye edebileceğim modellerden bir tanesi. Gördüğünüz gibi ben altına çift kat başlama tekniği yaptım. Yan tarafında size yelekte nasıl uygulandığını gösterebilmek için haroşadan lastik uyguladım. Dediğim gibi size kalmış bir şey. Altta da lastik yapabilirsiniz. Yan tarafı da farklı lastik yapabilirsiniz. Ben sadece size uygulanışını göstermek için bu şekilde yaptım. O tamamen size kalmış bir şey. Bildiğiniz gibi birçok lastik tarifinin anlatıldığı videolarım da var. Yine başlama teknikleri de var. Onlardan da bakarak faydalanabilirsiniz. Gördüğünüz gibi modelimiz su yollarından ve ters ve düz örgüden oluşuyor. Çok basit. Su yol ajurumuzu anlatan videomuz var özellikle. Bunu zaten örgüyü bilen hanımlar çok rahatlıkla bilirler. Zaten çoğu modellerimizde bu ajuru uyguluyoruz. Yine size yine kendinize kalmış. Burada istediğiniz ajuru da uygulayabilirsiniz ama modelin güzelliği su yolundan da kaynaklı. O yüzden ben su yolunu tavsiye ediyorum. Sevgili örgü severler, modelin adına gelince modelin adını ben şöyle tren yoluna benzettiğim için tren yolu örgü modeli veyahut da yelek modeli diyeceğiz inşallah. Göreceksiniz, örmesi çok zevkli, çok keyifli, güzel bir model. Şimdi size anlatacağım. Burada anlatırken ben size şu kısmı anlatacağım. Yani iki yanlara tek su yolu, ortaya iki su yolu uygulayacağım. Zaten modelin her birinin arasında iki su yolunu muhakkak uygulayacaksınız. Ama yan ve ön tarafa birer tane uygulamamın sebebi ön tarafa tek, hani çift olmasın, tek görünüşlü olsun diye. Yan tarafa da arkayı başladığımız zaman yine tek bir tane su yoluyla bitirirsek dikiş anında, mesela şu ortayı dikiş olarak düşünün. Diktiğiniz zaman modellere geçişte örüntü bozulmaz, güzel olur. Modeli anlatmaya başlıyorum. Şimdi sayı olarak da sayı da vermeyeceğim. Çünkü bunu şu model, şu sayı, şu model, şu sayı diyeceğim. Gördüğünüz gibi bir model değil. Anlatırken siz zaten bileceksiniz. İki tane ters kenar ilmekle başladım. Hemen bir tane düz yaptım şunu. Lastikle uygulasanız, kenara da başlasanız kenardan sonra hemen bir tane düz uyguladım. Daha sonra bir ters ilmeğimi ördüm. Başına doladım. Su yolumu yapıyorum bakın. İki ilmeği bir kestim. Bir düz, bir ters, başına doladım. İki ilmeği bir kestim. Daha sonra bir ters daha.
Şu bir tersi yaptım. 7 tane düz ilmek yapacağım. 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. Şu kısmı da yapmış oldum. Tekrardan bir ters yolunu yapıyorum. Başına doladım. İkisini bir kestim. Tekrardan bir ters, bir düz ve tekrardan bir ters. Başına doladım. İkinci su yolumu da yaptım. Yani modelimi buraya kadar yaptım. Tekrar ediyorum. Yan ya da lastiği yaptıktan sonra hemen bir tane düz yapıyorsunuz. Yanına ters. Başına dolayıp iki ilmeği bir kesiyorsunuz. Su yolunu yapmış olduk böylece. Tekrar bir ters, 7 tane düz. Tekrar bir ters, başına dolayıp iki ilmeği kesiyoruz. Bir ters, bir düz ve bir ters. Başına dolayıp iki ilmeği bir kesiyorsunuz. Böylece aslında modelin birinci kısmını anlatmış oldum. Sevgili örgü severler, bu modelde bütün geçişlerde birer tane ters var aralarda. Zaten sabit gördüğünüz gibi iki su yolunda bir ters, bir düz, bir ters muhakkak devam edip gidecek. Yine şu aralarda birer tane terslerimiz muhakkak olacak. Şu kısma kadar geldim. Su yolunu yaptım. Dediğim gibi hemen ters yapacağım. Ve tekrar 7 tane düz. 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. Yine bir ters, başına doladım. İkisini bir kestim, su yolu, bir ters, bir düz ve kenar ilmeğim bir tane. Modeli böylece ilk sırasını tamamlamış olduk. Modelimizin arka sırasında sevgili örgü severler, düzümüz düz, tersimiz ters, su yolu için artırma yaptıklarımız ters olacak. Arkada bir işlem yok. Arkada tamamen terse ters, düze düz öreceksiniz. Dediğim gibi hafif, kullanışlı, güzel bir model. Geldim ön sıraya, iki kenar ilmeğimi ördüm. Bu ikinci sıram. İkinci sıramda yine bakın tek baştaki düz ilmeğimi örüyorum. Ters ilmeğimi örüyorum. Su yoluna geçiyorum. Su yolu neydi? İlk sıra artırıp kesiyorsak ikinci sırada kesip artıracağız. Ve hemen bir tersimi yaptım. Su yolunu bilenler bilir zaten. Her ön sırada artırıp keseceğiz. İkinci ön sırada da kesip artıracağız. Bu şekilde devam edecek. Bir tersimi de yaptım hemen yanındaki. 7 düzümü gene öreceğim.
İkinci sırada da su yolları dışında hiçbir şey uygulamayacağım. Tersimi ördüm. Kestim, artırdım. Ters, düz, ters. Kestim, artırdım. Ters. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. Düz, tersim, kestim, artırdım. Bir tersim, bir düzüm ve kenar ilmeğim. Gördüğünüz gibi bu sıra sadece su yollarını yaptım. Geri kalanı hepsini aynı şekilde düzleri düz, tersleri ters ördüm. Arkada da yine aynı tersleri ters, düzleri düz öreceğim. Geldim 3. sıraya. İki kenar ilmeğimi ördüm. Bir düzümü ördüm ve bir tersim. Bakın buradaki düz ve bir ters de sabit olarak çıkıyor. Su yolunu yapıyorum. Başına doladım. İkisini bir kestim. Bir tersimi ördüm. Şimdi 3. sırada sevgili severler şu 7 tane düz ilmeği de tamamen ters ilmeğe çevireceğim. Bakın bu su taşının yanındaki ters ilmeğim. Onu yaptıktan sonra 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane düz ilmeğimi terse çevirdim. Bir de su yolunun yanındaki ters ilmeğim var. Böylece bakın şu su yolundan şu su yoluna 9 tane tersim olmuş oldu böylece. Yani ortadaki 7 tane düzü de terse çevirdim. Su yolunu yapıyorum. Başına dolayıp kesiyorum. Bir ters, bir düz, bir ters. Bu kısımda hiçbir şey yok. Başına doladım. 2 ilmeği bir kestim. Hemen yandaki ters ördüm. Bakın şu 7 tane düzde ne yapacağım? Terse çevireceğim. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. Gördüğünüz gibi 7 tane tersim oldu. Yandaki şimdi kafaya karıştırmak istedim ama şu zaten su yollarının yanında birer tane ters var. Ortada da 7 tane ters var. Bu sıra toplam ne oldu ki su yol arası 9 tane terse dönüştü. Başına doladım. 2 ilmeği bir kestim. Ters, düz ve kenar ilmeği. Arka sıraya geldiğimde ise yine düzümüzü düz, tersimizi ters alacağız. Ön tarafta terse çevirdiğimiz için ne oldu? Arka taraftaki şu tersler de düze dönüştü. Böylece ne yapacağım? Düz olarak öreceğim. Yani arkada ters olarak örmeyeceğim. Bunlar ön tarafta ters olduğu için arkaya düz olarak düştü. Arkada da onlar düz olarak öreceğim. O 7 ilmeğimde.
Şöyle arkayı da göstereyim. Arkada da yine aynı düz ve ters olarak devam edecek. Geldim dördüncü sıraya. İki kenar ilmeğimi yaptım. Bunlar sabit, bir düz bir ters. Su yolunu bu sefer kesip artıracağım. Yine bu sıra ters olarak örmeye devam edeceğim. O 7 ilmeğimi yine ters olarak örmeye devam edeceğim. Nasıl düz olarak iki sıra yaptıysam ters olarak da iki sıra yapacağım. Ben gidip bir gidiş gelişi iki sıra derim sevgili örgü severler. Şimdi gidiş gelişte her ters birer diş olduğu için 4 tane diş olacak bitirdiğimiz zaman. 4 diş haraşo olacak. Yani aslında ben sadece bir iki kere gidip geldim. Kestim, artırdım ters. Bu da dördüncü sıramız modelimizde. Şöyle de göstereyim. Açığa çıkmaya başladı. Arkada tersimiz ters, düzümüz düz. Geldim 5. sıraya. Yine iki kenar ilmeğim, bir düzüm, bir tersim sabit. Başına doladım. İki ilmeğimi kestim, su yolunu da yaptım. Yine yandaki bir tersi muhakkak yapacağım. Bu 7 ilmeğimi tekrardan düze çevireceğim. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. Bakın su yolunun yanındaki terslere hiç ellemiyoruz. Onlar dokunmuyoruz. Onlara hep ters olarak gidiyor. Sadece şu 7 ortadaki 7 tane ilmek düze ve terse çevriliyor. Her iki sırada bir. Modelin ana yapısı bu. Diğerlerinde hiçbir değişiklik yok. Bakın yine ne yaptım? Buraya geldim. Normal su yollarımı yaptım. Tersimi düzümü yaptım aradaki. Bu su yolundan sonraki bir tersimi de yine ördüm. Diğer 7 tane ilmeğimi düz olarak ördüm. Yine bakın ters, başına doladım, kestim. Yani ilk sıradaki yaptığım gibi yaptım. Neymiş? İki sırada bir şu ortadaki ilmekleri değiştirecekmişiz. Düzse düze, ters, düzse terse, terse düze çevireceğiz. Arka sırada hiçbir şey yok. Sadece bakın yine ön sırada düz yaptığım için 7 ilmeği arka sıraya ters olarak düştü. Yine onu ters olarak öreceğim. 7 ilmeği ters olarak öreceğim. Arka sırada ters olarak düştüğü için. Önde düze çevirdik ya. Bu modelde sadece o yedişer yedişer olan ilmekler yer değiştirecek. Diğerleri sabit bitene kadar devam edip gidecek.
Geldim 6. sıraya. Bakın bir düzümü, bir kenarımı, tersimi yaptıktan sonra kestim, artırdım. Hemen tersimi yaptım. Neydi? İkinci sırada yine aynı şekilde düz ise düz, tersi de ters örecektik. Bir ters kestim, artırdım. Bir ters, bir düz, bir ters, kestim, artırdım, bir ters. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. Arkada tersimiz ters, düzümüz düz. 7. sıraya geldim. İki kenar ilmeğimi bir düz, bir ters başına doladım. Su yolumu yaptım, kestim. Bir tersimi ördüm. Ne yapıyorduk? İki sıra yaptıktan sonra 7 ilmeği terse çeviriyorduk. Evet. Gördüğünüz gibi 7 ilmeği terse çevirdim. Başına doladım, kestim. Bir ters, bir düz, bir ters. Bakın bunlar sabit gidiyor. Başına doladım, kestim ve bir ters. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7 ters. Yanındaki tersi de ördüm. Başına doladım, kestim. Bir ters, bir düz ve kenar ilmeği. Evet sevgili örgü severler, modelimiz bu şekilde devam edip gidecek. Gördüğünüz gibi bu kadar. Ben hani burayla bu kısmın örülüşüyle bu kısmın örülüşü aynı. Yine şu tersi çevirmemle bu terse çevirmem aynı. Fakat şöyle modeli görmeniz için ilerletmeye çalıştım. Sevgili örgü severler, su yollarımız sabit gidecek. Su yollarımızın her iki tarafında tek birer tane terslerimiz muhakkak sabit gidecek. Yine ortada bir ters, bir düz ve bir tersimiz model boyunca gördüğünüz gibi devam edip gidecek. Sadece burada yapacağınız işlem şu 7 ilmeği iki sırada bir değiştirmek. Terse düz yapacağız, düzse de ters yapacağız. Çok kalın bir iplikle örerseniz bu 7 tane ters size şöyle daha fazla kalın gibi gözükürse bunu 5 terse de, yani 5 taneye de düşürebilirsiniz. 5 terse veya 5 düze düşürebilirsiniz. Bunda hangi yaka ve yaka kesimi ve kol evi kesimini soracak olursanız kol evi kesimi herhangi istediğiniz bir kol evini rahatlıkla uygulayabilirsiniz. Yelekte kol evi ve yaka kesimi videomdaki kesimi de uygulayabilirsiniz. Bağlamalı lastik gibi modellerde uygulanan yaka ve kol evi kesimini de uygulayabilirsiniz. Dediğim gibi basit ama güzel, hafif, gösterişli bir model tren yolu örgü modelimiz. Evet sevgili örgü severler, Şerife'nin Örgüleri YouTube kanalımda bir modelin anlatımına daha Son anlatımını tamamlamış olduk. Yepyeni modellerle tekrar görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı, beğeni ve yorum yapmayı unutmayınız lütfen. Özellikle zil sesini açık bırakın ki modellerden ilk defa sizin haberiniz olsun. Tekrar görüşmek üzere. Hoşçakalın.